İlimizde ayçiçeği üretimi e, her yıl giderek artmakta. Özellikle ayçiçeği üretimi hem ülkemiz ekonomisi için hem ilimiz ekonomisi için önem arz etmekte. altı Şubat'ta yaşadığımız asrın felaketi olarak nitelendirilen deprem felaketinden sonra bölgemizdeki tarımsal üretimin devam etmesi için her daim çiftçilerimizin yanında olduk. Bu kapsamda da hem üretimin devam etmesi için hem çiftçilerimizin üretime devam ettirebilmesi ve daha rahat bir şekilde üretim yapması için çiftçilerimize desteklemelerde bulunduk.
İlk Jurassic. Nasıl canlandırıyorlar şeyleri? Dinozorları.
İlimizde geçtiğimiz yıl seksen beş bin dekar alanda ayçiçeği üretimi yapılmaktaydı ve aşağı yukarı yirmi dokuz bin tonluk bir ayçiçeği rekoltemiz mevcuttu. Bu yıl ise yine hem verdiğimiz desteklerle hem çiftçimizin bu yöne göstermiş olduğu teveccühle birlikte bu yıl yaklaşık olarak doksan sekiz bin dekar alanda üretilmekte ve geçtiğimiz yıl almış olduğumuz yirmi dokuz bin otuz bin tona yakınlık bir rekoltenin ardından bu yıl ise beklentimiz otuz beş kırk bin ton civarında bir e, rekolte ile inşallah çiftçilerimizin e, üretime ve ekonomilerine katkı sağlamış olacaklar.
Bu ağaçta tam böyle bir de şey var. Değeri var.
Sumbas ilçemizde Kadirli bölgesini sulayan Mehmetli Barajı'ndaki su eksikliğinden dolayı bu bölgelerde üretim döneminde su sıkıntısı yaşayacağımızı düşünmüştük. Özellikle e, bu e, konu bize bildirildiği andan itibaren üretimin devam etmesi, bir karış toprağımızın e, boş kalmaması, tarım alanımızın boş kalmaması için çiftçilerimize destek olmaya çalıştık. Ve bu kapsamda e, bakanlığımız Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzce yürütülen Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında bir ayçiçeği tohumu desteklemesi, dağıtımı için bakanlığımıza proje sunduk ve projemiz kabul oldu. Ve o gün e, vermiş olduğumuz tohumlar bugün çiftçimizin toprakla buluşturmasıyla birlikte bugün çiçek açmış durumdalar. İnşallah hasatında da birlikte olacağız. Tabii bu tohumları verirken biz yüzde yetmiş beş hibe ile vermiştik e, o dönemde. Yani e, hem depremden etkilenmiş olması, hem arazilerimizin boş kalmaması için hem de e, mevcut sulama kanallarındaki ya da barajlarımızdaki su seviyesinin düşüklüğünden dolayı e, bir alternatif ürün olsun diye ayçiçeği tohumunu e, çiftçilerimizde yüzde yetmiş beş hibeyle dağıttık. Geçtiğimiz yılki üretim alanına bakarsak ve bu yılki üretim alanına bakarsak da bizim de desteklerimizde bu yıl üretimde e, ciddi bir artış var ki bunun da inşallah rekolteye de yansıyacağını düşünüyoruz.
Ben aşağı iniyorum o zaman.
Bak yapraklarını büzdü oğlum şey. Mı çekeyim aşağı?
Ay çekirdeğini ilk e, iki yıl önce başladık. Geçen yılki ektiğimizde sulama yaptığımız için yüksek derecede verimler aldık. Susuz tarlalara göre neredeyse yüzde yüze varan bir hektar dönüm başı artış ve e, tabii doğalında da fiyat artışı sağladık. İnşallah bu yıl daha çok e, verim bekliyoruz. Şöyle, suyumuzun bu sene şu an için kuraklık gitmesi, İnşallah devletimizin sayesinde Yarpuz sulama göletimizin de yapılacak olmasından dolayı biz ay çekirdeğini bölgenin en büyük üssü, üretim üssü haline getirmek en büyük hedefimizdir.